Ahmet tutuklandı. 2-3 gün tweetler atıldı. Sonra tepkiler, konu hakkında açıklamalar vesaire hepsi ortadan kayboldu. Yıllardır bu sektörde olup milyonlarca takipçisi olan ve haksız yere tutuklanan birinin yaşadıklarının bu kadar kısa sürede kabullenilmesi ve bir şey yapılamaması çok garip geliyor bana. Birkaç gündür aklımda yazıya dökesim geldi açıkçası. Kavra. <sighs> Hangi birine cevap verelim? Yani öncelikle Ahmet tutuklandığı ilk günü özellikle Twitter'daki tayfa bu işi kutlamaya, bu işin iyi bir şey olduğunu falan mimler atmaya başladılar. Yani işi espriye vurdular, makaraya vurdular. İkincisi çok fazla ana akımda yani anlatamayacağım bir noktaya evrildi mevzu. Özellikle kliplerinden falan dolayı. Üçüncüsü kimler kimler tutuklandı, neler neler yapıldı. Bizim halktan öyle bir duayen tepki falan görmedin zaten. Yani garip gelen sana ne? Yani bu kadar şeyler yaşandı. Bir Ahmet'te mi ortalık ayağa kalkacaktı? Değil tabii ki de. Öyle olacaktı. Daha tepkiler konusunda hani sosyal medyadan tepki verme işi dediğin onunla bununla dramaya girmek. Kusura bakmayın, açık söyleyeyim size. Ahmet'in bütün kitlesinden bahsetmiyorum. Ama özellikle Twitter'da tepki veriyorum falan diyenler drama devam ettiriyordu. Başka bir şey yapmıyordu. Yani the show must go on kafasına bakıyorlardı. Mesela o da doğru değildi. Yani ben insanlara hep şunu söyledim. Ben Burhilerle falan konuştum. Dedim ki oğlum, bu adamın dramalarını falan tartışmaktansa o ses neydi? Eğildim bir şey aldım. Sırtım şey. Tak etti. Onu duydunuz mu? Tak etti sırtım. O kadar iyi çalışıyor mikrofon ya. Allah Allah. Neyse. Arkadaşın sorusunu cevaplamak için. Belki başka bir yayıncı olsaydı farklı olurdu dediğin gibi. Ama Ahmet'in durumunda böyle değil çünkü çok fazla draması vardı. Ana akımdan çok fazla insanla draması vardı. Üslup üslup falan diye hani dalga geçiyordunuz. Üslup üslup bilmem ne falan diyordunuz ama gel gör ki o videolar ana akımda yayınlandı. Sen kimseye bir şey anlatamadın. Millet üslup üzerinden şey yaptı mevzuyu. Götürdü mevzuyu. Birçok nokta var. Şu an değinmek istemiyorum. Konuşmak istemiyorum bunları. Çünkü konuştuğumda yine olay farklı bir yere taşınacak. Daha doğrusu kendisi çıktıktan sonra bu işlerin konuşulması bence daha uygun olacaktır. Ben şeye de girmek istemiyorum yani. Ben demiştim, ben yapmıştım, bilmem ne falan. Onlara da girmek istemiyorum.
Çünkü şu anda konuşulması gereken konu bu değil. Ama şunu söyleyeyim, yani bu işin gündem edilmesi, sosyal medyada konuşulması bir şey kazandırmadı. Üstüne üstlük sosyal medyada kalkıp buradan bir destek vermeden daha çok çoğu kişi kutladı. O sebeple de ben şunu söyledim Burhilerle konuşurken, ya burada sosyal medyayı kazanmanın pek bir önemi yok yani ne kadar tepki verilirse verilsin. Burada birkaç alternatif var. Bunu ailesiyle bir danış. Yani yine üstü kapalı anlatıyorum anlayacağınız şekilde. Bazı arkadaşlar ısrarla bunu anlamıyorlar. <clears throat> Hani siz bir ekipsiniz falan filan ayağa çekiyorlar da o işler öyle değil. Yani bir insanın bir ailesi var, avukatı var, kendisi var her şeyden önce. Onlar karar veriyorlar ne yapmak istediklerini. Ben kendi kafama göre şimdi şöyle yapacağız, böyle yapacağız falan moduna giremem. Anladınız mı? Evet Feyman doğru. Ben mesela o şahsı örnek vermiştim. Bu şahsı tutuklamak için bütün sosyal medya bir şeyler paylaştı. Hiçbir şey olmadı. Ben diyeceğimi dedim. O'Brien'i anlıyorum söylediğini. Ben diyeceğimi dedim. Bu işi hani karşılıklı mesajlaştık. Tabii Burhi gidip geldiği için sürekli işte bizden mesaj iletiyor. Ahmet'ten bize mesaj iletiyor. Hani bunlar da konuşuldu. Ailesi var işin içerisinde bak. Tekrar altını çiziyorum. Ailesi var. Yani ben o şu bu değil. Ailesi karar verecek kendisiyle birlikte. Anlatamıyorum yani sosyal medyadaki arkadaşlara. O yüzden çıktıktan sonra artık ne kadar uzatırlar bilmiyorum. Farklı işte medyatik olarak bu işi gündem etme, işte protesto etme gibi hani yollarına gidilirse bu yine ailesi ve kendisiyle konuşulacak bir şey. Çünkü yapılacak her şey dönüp dolaşıp kendisine tepki olarak gelebilir. Yani bunu insanlar anlamıyor herhalde. İşte şöyle yapalım, böyle yapalım gibisinden. Ben olsam tamam, hani konu ben olsak şöyle yapalım, böyle yapalım, problem değil. Ama orada öyle olmuyor. Bir de hele üstüne üstlük çocuğu var, bilmem nesi var falan. Oradaki mevzuyu da biliyorsunuz. Çocuğu konusundaki mevzuyu da biliyorsunuz. Dikkatli hareket etmek gerekiyor. Olay o. Senin ortaya çıkıp Zort 2 performansı. Abicim bak, Zort olayında yine bunlar bu işte İmamoğlu olayları falan vardı bunların. Aslında oradan çıktı mevzu yani. O tarafa fazla sallandığı için direkt beni hedef aldı o grup. Bunların paylaşımlarından dolayı. Ben o işi kurdum.
Hazırladım. Sosyal medyadan çekildim. Bunlar paylaşımları yaptılar. Ben sonradan, ben her şeyi hazırladıktan sonra ben herkesi aradım ve herkese durumu bildirdim. Kimse beni arayıp da ne yapıyorsun ne diyorsun falan demedi. Ben aradım herkese. Dedim ki böyle böyle. Ben bu işi ayarladım. Sesiniz çıkmasın. Rahat olun gibisinden. Ben bildirdim herkese. Bunu anlattım size bir kere. Bunları söyledikten sonra da işte gerekeni yaptım. Videosunu çıkardım. İşte esprisi falan yapıldı. Bilmem nesi dalga geçildi. Bunlar defoldu gitti. Konu kilitlendi. Bitti. Başka kimseyi alakadar eden, başka kimseyi soruna çekebilecek, problem yaratılabilecek mevzu değildi. Anlıyor musunuz? Burada birisi tutuklanmış. Haksız yere. Ne kadar tutulacağı belli değil. İşte ailesi var, bilmem nesi var. Benim işte ailem, benim çocuğum yok. Ailem yok hani bağlayabilecek mevzum yok. Kendim tehlikede değilim. Yani kendi önlemi arıyorum, kendimi koruyorum. Beni bağlıyor. Yani insanlar onu anlamıyor herhalde. Şeyi sanıyorlar. İşte zor meselesinde işte oturduk birlikte plan yaptık. O birlikte plan kurduk. İşte aynı plan şimdi öyle olmadı. Ben yaptım ettim her şeyi. Arkadaşlarıma dedim ki ya rahat olun böyle böyle. Her şey kontrol altındaydı. Burada öyle bir şey yok ki. Ne yapacağım ben şimdi yani? Kalkıp işte bir partinin gençlik kollarına falan rahat mı edeceksiniz o zaman? Değiştirecek olan ne? Adam çıkacak mı içeriden böyle oldu? Kaldı ki diyelim bunu yaptın. Hukuki olarak daha ağır bir yıpratma sürecine gidildiği zaman bu adamın ailesine bu işi ailesine kim verecek bu işin hesabını? Kim diyecek ailesine böyle böyle? Veya kendisine. Yani kendisi ne diyor onu biliyor musunuz? Kendisi ne yorum yapıyor, ne konuşuyor mesela biliyor mu? Yok, bilmiyorsunuz. Ne biz adamla konuşuyoruz sonuçta. Burayı gidiyor geliyor şeye getiriyor. Biliyoruz yani ne söyledi. Ya T-Arts, ben o şahısları tanımıyorum. Tekrar söyleyeyim. Ben hatta söyleyeyim size yani saklama bu işleri. Ben yayıncı tayfası falan bilmediğim için ama şeyle sıkıntısı olduğunu biliyordum mesela. Errane falan sıkıntısının olduğunu biliyordum. Paylaşım yaptı. Adama teşekkür ettim mesela hakkaniyetli davrandığı için falan kısa bir konuştum. İşte aynı şekilde P Queen falan linç edilen insanlar. Kısa kısa bu insanlara da hani teşekkürlerimizi şeylerimizi ilettik söyledik ama bu insanlar bu paylaşım yapmak zorunda değillerdi. Ahmet de bunun farkında mesela, o da biliyor. Yani bu tepki vermek zorunda da değillerdi. Hani yedikleri linçten mesela şeyi anlayabilirsiniz. Nasıl büyük bir nefret oluştuğunu anlayabilirsiniz. Buradan da şeyi çıkarın mesela. Bizim 2 yıldır çektiklerimizi çıkarın. Yani bir gün linç yedi o insanlar. <laughs> Ben 2 yıldır her gün linç yiyorum. Her gün.
Yani şaka değil bak, her gün linç yiyorum. Bir kere anlattım size, ameliyat falan olmuştum. Bayağı birkaç hafta yoktum. Çıktım ettim falan işte kontrol ediyorum. Abi hakkımda ne entry'ler girilmiş, neler girilmiş, ne tweetler atılmış falan. Ya ben aktif değilim, yokum yani. Yani kafa da tamamen kendimi sağlığa vermişim yani hiç sallamışım etmişim o gündemi. Sürekli dönüyor yani, o dönüyor, o çark sürekli dönüyor. Burhi yeni açıklama yapacak mı? Tabii ki de. Arkadaşlar açıklamasına güveneceğiniz tek kişi Burhanettin. Burayı dinleyeceksiniz. Abi istiyorlar ki bir video yap, içlerini rahatlasın, olay bu Jago'nun yaşayabileceği şeyi düşünmüyorlar. Abi için rahatlayacak olayı sen üstün olduğun zaman, hani günün sonunda kazanan tarafta sen olduğun zaman için rahatlayacak. Ben şimdi neyin videosunu yapacağım ki? Yani neyse, bu konuyu tekrardan uzun uzun uzadıya konuşmak istemiyorum ama çünkü yani dönüp dolaşıp aynı şeyler konuşuyor sürekli. Ben bundan zaten sıkıldığım için salmıştım sosyal medyayı. Umarım sorun cevaplanmıştır güzel kardeşim. İnsanlar alıştı.